Biz kılmış olduğumuz namazlarımızı ve yapmış olduğumuz dualarımızı kabul buyursun. Evet, yine bir ayrılık vakti. Layık bir kul olmaya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir kul, ümmet olmaya çalışıyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul buyursun. Mekanı cennet olsun. Buyurun.